Güzel bir Hobihanem gününden hepinize merhaba. Evet, bugün de yolumuz Hobihanem'e düştü ve Hobihanem'den sizinle güzel bir video paylaşmak istedim. Bu güzellikleri sadece kendimiz görmeyelim, sizlerle de, siz akvaryum severler, akvaristlerle de paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Hobihanem biliyorsunuz yakında kurumsallaşıyor. Ee, bir kurumsal showroom alanımız olacak. Muğla'ya yolu düşen herkesi de burayı ziyarete bekliyoruz mutlaka. İrfan abi büyük akvaryumda gene Japonlara yer vermiş. Bir ara değiştirmişti, melek balıkları vardı. Şimdi tekrar Japonların evi olmuş. Şurada büyük bir gold Japonumuz var. Onu göstereyim. Evet, hemen hızlı hızlı size bir geçiş yapalım türlerle alakalı. Burada tetra türlerimiz var. Yani Hobihanem'den artık resmi olarak e, alım yapabileceksiniz. Bunu da paylaşayım. Muğla'nın en sağlıklı sularda, en sağlıklı yemleriyle yetişen balıklarına buradan ulaşabileceksiniz. Bakın burada da benekli türlerimiz var. Hemen şuraya geleyim. İnanın bana artık hobihanemin değişimine ben de yetişemiyorum. Her an her yerde farklı balıklar görebiliyoruz. O yüzden zaman zaman İrfan abiden izin alıp çekim yapıyorum ben de. Kardeş kanal olarak. Tabi sadece balık değil, bitki ihtiyaçlarınızı da buradan karşılayabilirsiniz. Ee, evet, cansız bitkiler güzel durabiliyor. Ancak e, zaman geçtikçe maalesef deforme oluyorlar. Ben de dönem dönem de deforme olan bitkilerimi yeni bitkilerle değiştiriyorum. Benim tercihim genelde Anubias oluyor. Anubias kullanıyorum. Anubias çok hoşuma gidiyor. Bakın burada melek yavrularımız var. Hobihanem'deki güzellikler çek çek bitmiyor. Burada zebra daniolarımız var. Rengarenk görüyorsunuz. Hemen yanda özel tür lepistesler var. Şu güzelliği görüyor musunuz?
Evet. Black Venezuela koridoraslarımız. Bakın hepsi aşağıda. Ya şunu iddia edebiliriz ki Muğla'da daha fazla türü bulabileceğiniz bir yer olmadığını e, memnuniyetle şey yapabiliriz, iddia edebiliriz. Tür konusunda da hangi tür balık beslemeyi düşünüyorsanız Hobihanem'de size çok fazla seçenek sunulacaktır. Burada da yine yavrularımız var. Evet, biraz e, bu yeni açılacak showroom'dan da bahsetmek istiyorum. E, yeni açılacak showroom'umuz e, Hobihanem'in üst tarafında yer alacak. Tamamıyla ayrı bir yerde ve e, şov akvaryumları olacak. E, bizi güzel bir görsel şölen bekliyor. Biz de sabırsızlıkla açılışı bekliyoruz. Hazırlıklar devam ediyor. Burada da half white'larımız var. Bakın güzelliklerine. Biz maalesef evde bu half white'ları yaşatmayı çok başaramadık. O yüzden en sonunda pes ettik. Koridoraslarımız yine farklı türler. Similisler. Ve hemen tam karşıda büyük akvaryumlarımızdan bir tanesi var. Burada gökkuşağı, Kongo tetralarımız, makrakantalarımız var. Makrakantalar bayağı büyümüş. Oo, bunlar geldiğinde küçücüktü. <laughs> Ya bunlar da artık bir süreden sonra e, uzun zaman geçiriyorsa sizinle açıkçası evlat gibi oluyorlar. Onların büyümesini izliyorsunuz. İrfan abinin pek çok evladı var. Torunlar. Torunlar. Burada da yine meleklerimiz var. Ve hemen yanda yine büyük akvaryumumuzda burada çok farklı türün bir arada yaşadığını görebilirsiniz. Ee, zaman zaman bazı yorumlar geliyor işte e, şu türler beraber yaşamaz diye. Ee, biz de uzun zaman içerisinde deneme yanılma yöntemiyle öğrendik ama şu an e, benim de paylaştığım yaşayan türler beraber huzur içinde yaşıyorlar. Yani o konuda herhangi bir sıkıntı yok.
Kırmızı burun tetralar, kongolar, hepsi bir yerde yaşayabiliyorlar. Tabii balığı aç bırakmamak çok önemli. E, balığı aç bıraktığınız zaman eğer cüssü olarak kendinden çok daha küçük balıklarla yan yanaysa onlar yem olabiliyorlar. E, bu sebeple buradaki en önemli nokta balığı aç bırakmamak. Balığa huzurlu bir ortam sağlamak. Burada çok güzel bir gökkuşağı var. Balığa huzurlu bir ortam sağladığınız zaman hiçbir balık birbirine saldırmıyor. Huzur içerisinde yaşıyorlar. Tabii istisnalar var. Şurada tül tetralar var. Biliyorsunuz bunlardan bende de var. Vay, bu yeşillerden bir tanesi bende ölmek üzereydi.
Neyi? Transgenetik mi?
Şu şeyler var ya, tetralar şunlar.
Ha.
Heh. Şey yaptım. Ayırdım. Sonra üç gün boyunca her gün su değişimi yaptım ayırdığım yerde.
Taze suyla.
Taze suyla bir de şey yaptım. Her gün beşer damla e, su düzenleyici. Bu oksijen veren su düzenleyici var ya.
Evet.
Ondan damlattım abi.
Toparladı mı?
beş gün sonra toparladı.
Süper. İşte şey yoğun bakım ünitesine alarak da
Evet, bayağı yoğun bakımı aldık da. İşte balık hastalandığı zaman hastalığını anlayamıyoruz. Hani görünen bir hastalık değilse.
işte hep öyle. Kedi, köpek, inek, koyun olmadıkları için bunlar.
Evet. Veterinere de götüremiyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Balık veterineri de yok. Acaba böyle bir meslek olabilir mi? Balık veterineri. Bakın şurada mükemmel bir gurami var. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şu güzelliği görüyor musunuz? Bembeyaz. Hemen içeri doğru da geçelim. İçeride yine bizi lepistes türleri karşılıyor. Gerçekten Hobihanem'in biliyorsunuz ödüllü aynı zamanda lepistes konusunda hobihane. Hemen altta da gene lepisteslerimiz var. Hobihanem balık sirkülasyonunun çok fazla olduğu bir yer. O yüzden sürekli yeni türler, değişik türler görebiliyorsunuz. Farklı türler. Ben de şimdi buradan e, Anubias ve yem alacağım. Yakın zamanlarda yine balık konusunda planlamalarım var. Yeni balıklar ekleyeceğim akvaryumuma ve sizinle paylaşacağım. Bakın canlı bitkilerle beraber balıklar ne kadar güzel ve canlı gözüküyorlar. Şurada da görebilirsek, evet, kelebek vatoslarımız bugün hepsi çıkmışlar dışarıya.
Ve son olarak bir kırmızı burun sürüsü. Ben bu sürü hareketini görmeyi çok seviyorum. Akvaryumda sürü hareketleri. Bakın hemen karşısında da neon tetralar var. Gerçekten çok keyifli oluyor. Ben elimden geldiği kadar bu kırmızı burunları, neon tetraları akvaryumda arttırıyorum. Çok da güzel oluyor. Onlar sürü halinde hareket ettiği zaman benim favorilerimi göremedim. Ramirez'ler bitti mi İrfan abi?
Ee, evet bitti.
Aa, kim aldı?
Kalmadı. Yani üç farklı kişi aldı.
Muğla'da mı?
Birisini dışarı gönderdim, ikisi Muğla'da.
Ha, iyi, Muğla'da da Ramirez'e bakanlar artıyor yani.
Aynen öyle.
Süper. Neyse, yeni yeni seriden yeni seriden artık bize nasip olur.
Aynen, getireceğim tekrar.
Evet, gördüğünüz gibi HOBİHANEM gerçekten bir huzur alanı. Ee, biz buraya huzur bulmak için, huzuru paylaşmak için geliyoruz ve çok huzur alıyoruz. Şu meleklerin güzelliğini görüyor musunuz? Benim meleklerim de bunun kadar oldu. Yakında yirmi dokuz Mayıs günü saat ikide burada Hobihanem'de İrfan abiyle beraber muhteşem bir çekiliş yapacağız. Çekilişimize hepiniz davetlisiniz. Hepinizi mutlaka bekliyoruz. Ee, gerçekten çok keyifli olacak ve bu çekilişleri siz destek olduğunuz sürece devam etmeyi düşünüyoruz. Sizden tabii ki tek isteğimiz kanalım, kanallarımıza abone olup HOBİHANEM kanalına, Hobbyland kanalına, e, Pet kırk sekiz kanalına, zaman zaman kardeşlerimiz de bize destek oluyor. Pet Shop arkadaşlarımız e, kanalına abone olup bizleri takip etmeniz. Biz de tüm desteğimizde sizin yanınızda, akvaristlerin yanında olacağız. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.